Here it is on. You slowly let it go. Are you turning off your phone? Ooh, feeling so cold, so cold. For
Herkese selam öncelikle. Histoloji sınavına on dört gün kaldı ve on dört gün kala sınav çalışma sürecimi sizlerle paylaşacağım. Bunu vloglamaya karar verdim. Şimdi ne yapıyorum? Tripodum odada kaldığı için yurda gidiyorum. Tripodu alıp geleceğim. Evet, yurda geldim. Hızlıca tripodumu alıp çıkacağım. Tekrardan kütüphaneye geldim. Ek binada diğer fakültelerin vizeleri olduğu için büyük bir yoğunluk vardı. Bu yüzden ana binadaki tezler odasında çalışacağım. Çalışmaya başlarken öncelikle o gün ne yapacaksam onları bir deftere yazıyorum. Bunu yapmam gün içinde büyük bir kolaylık sağlıyor. Çünkü gün içinde belirsizlik olmasındansa ne yapacağım belli olduğu için o gün daha verimli geçiyor benim için. Saçları alnıma düştüğünde sivilce yapmasın diye bunu takıyorum. Çalışmaya kaslarla başlıyorum. Burada da gördüğünüz gibi önce kayıt ve slayttan ilerliyorum. Ana bina saat dört gibi kapandığı için hızlıca eşyalarımı toplayıp ek binada yer bulmaya gidiyorum. Genelde sekiz numaralı salonda çalışıyorum. Yine oradan bir yer buldum şimdi de. Konuyu anlama ve öğrenme kısmını bitirmiştim zaten. Şimdi de sorularını çözüyorum. Çıkmışları çözmek bu noktada işe yarıyor. Yine konu öğrendikten sonra sorularını çözmezsem o konu aklımdan ertesi gün gitmiş oluyor. Soru çözmek bu noktada çok önemli. Çıkmışlarda olan bilgileri slaytlarda bulup işaretlemeler yapıyorum, üstüne yıldız koyuyorum. Bunu sormuşlarsa ve bilmemizi istiyorlarsa önemli bir bilgidir. Bu yüzden bunu işaretliyorum. Böylece günün ilk görevi tamamlanmış oldu. Sonrasında kemik dokuya geçiyorum. Slide ve kayıttan ilerleyerek konuyu öğreniyorum öncelikle. Önceden çözdüğüm bazı çıkmışları tekrardan çözüyorum. Çözerken önceden işaretlediğim renkten farklı bir renk kullanıyorum. Böylece iki defa çözmüş olduğumu anlamış oluyorum.
Böylece ikinci görev de tamamlanmış oluyor. Ardından bağ dokuyla devam ediyorum. Önceden bitirdiğim bir konu olduğu için sadece slayttan okuma yapıyorum. Yine önceden çözdüğüm bağ doku sorularını tekrar ediyorum. Üçüncü görevi, yani günün son ders ödevini tamamlamış oldum. Şimdi kütüphaneden ayrılıp yurda gideceğim. Yemeğimi yiyip bir saat dinlendikten sonra spora gidiyorum.
Bana ne alasın alayım. Benim kardeş bizi çek. Ayıp yine zaman kayıp.
Evet, şimdi yurda geldim. Bugünü bitirmiş oluyorum böylece. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kütüphane hafta sonu saat onla beş arası açık olduğu için oraya gidemeyeceğim şimdi. O yüzden Görüklü'ye gitmeye karar verdim. Gençlik evine geldim. Yine programı yazarak başlıyorum. Acıktım ve yemek yemeye geldim. Yeni bir dürümcü açılmış. Tekrardan çalışmaya geldim. Bir iki saat daha çalıştıktan sonra yurda döneceğim.
Dışarı çıkabileceğim kıyafetlerim yoktu. Makineye atmam gerekiyordu. Çamaşırları makineye attım ve bayağı uzun sürdü. Dışarıya çıkasım gelmedi. Bugün ders çalışmadım. Boş geçti yani. Lab dersine gitmek için hazırlandım. Konu deri mikroskopisiydi. İnce deri ve kalın deri arasındaki farklılıkları gördük. Son iki üç gündür ders çalışamadığım için videolar gelmeyecek yani oradan pek çekemedim. Dondurma aktı galiba biraz, neyse. Dondurma yiyorum bu arada. Şimdi de kent meydandayım. Sabah onla akşam yedi arası açık olduğu için kütüphane ve ben sabah onda uyanıp da oraya gitsem biraz zor olacağı için, gitsem bile yer bulamayacağım için kütüphaneye gitmek istemedim. Gidemediğim için de yurtta çalışamadım. Öyle olunca üç gündür boş günümdeyim. Ama yarın tekrardan ders çalışmaya başlayacağım. Dersler biraz istediğim gibi gitmiyor açıkçası. Bir şeyleri öğreniyorum ve öğrendiğim şeylerin arkasından eski öğrendiğim şeyleri unutmaya başlıyorum. Çünkü sürekli bilmediğim kelimeler, bilmediğim yabancı terimler oluyor ve her birini akılda tutması o kadar zor oluyor ki. Tekrardan sevdiğim bir şarkı çalıyor, oraya gittim ya. Neyse. Heh. İşte bir yandan öğrenip bir yandan yeniden unutuyorum. O yüzden eski öğrendiğim şeyleri tekrar etmem gerekiyor ama tekrar etmediğim için sıfırdan öğrenmem gerekiyor. Metro istasyonuna geldim bu arada. Şimdi metroya binmem gerekiyor. Daha sonra görüşmek üzere. Günaydın, tekrardan selamlar. Şimdi üç ders fizyoloji dersi var. Ona gidiyorum. Şimdi ders yetişmem gerekiyor. on dakika kaldı. Umarım yetişirim. Sinir sistemiyle ilgili derslere girmemiştim. Bir tanesini dün halletmeye çalıştım ama kalan dört tanesini hala halletmedim. Bugünkü ders de onlarla ilgili galiba, sinaptik ileti vesaire diyordu. Umarım zorlanmam derste. Çünkü sınava on gün mü ne kaldı tam. Bayağı da az kaldı. Bugün siniri bitiririm artık. Sinir bugün biter. Onunla birlikte işlenen fizyoloji derslerinin çıkmışlarını da çözerim. Ee, böylece geriye dönük olarak bütün konularım bitmiş sayılacak.
Dersler bitti ve arada bir buçuk saatlik mola var galiba. Bu süreyi yurtta yatarak geçirmeye karar verdim. Bir de ders yeniden başlayacak. Bir de tekrar geleceğim. Yerimi kimse kapmasın diye çantamı bıraktım. Diğer ikinci sınıfların galiba seçmelisi varmış. Ee, biri kaldırmasın diye onu da garantilemiş oldum yani. Öyle. Şimdi otobüs bekliyorum. Şimdi tekrardan amfiye gidiyorum. İki ders daha fizyoloji varmış. O derslere gireceğim. Sonrasında kütüphaneye geçerim diye düşünüyorum.
Bir akson terminali, bir sarkomer gelen uyarıyla
Dersler bitti. Şimdi yurda doğru gidiyorum. Biraz dinlendikten sonra ders çalışmaya devam edeceğim. Bugün yaklaşık altı tane ders gördük. dört tanesi normal fizyolojiydi. iki tanesi uygulama teori. Yani uygulama teori de amfide işlenen dersler ama daha eğlenceli geçiyor en azından. Kurbağa deneyleri izlettiler. Kurbağanın timpöz mü? Öyle bir terim kullandılar işte. O kısmın üstünden kesince hangi refleksleri yapıyor? O kısmın altını kesince hangi refleksleri yapıyor? Elektriksel şok uyaran verince neler değişiyor vesaire. Onları anlattılar. Karar değiştirip Kültür Park'a geldim. Şu an kaz yumurtası buldum galiba. Burada yumurta. Şu an deprem oldu. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Şu an deprem oldu ve alarm ötüyor. Bayağı şiddetli bir depremdi. Benim hayatımda hissettiğim en büyük deprem buydu ve şu an herkes aşağı iniyor. Ben inmeyeceğim galiba. Şiddetli bir deprem olacak ve tam inerken merdiven boşluğunda buna yakalandığım için kurtulamayıp öleceğim. Bu yüzden böyle çamı kapan tutun yapacağım. Daha mantıklı. Bugünkü ders çalışmayı bitirmeye karar verdim. Bu yüzden yurda döneceğim şimdi. Sinir dokunun üç ses kaydını dinledim, yani üç dersini dinledim ve iki dersi kaldı. Baştan da çözdüm tabii o üç izlediğim kısmın. Biraz anlaması zor bir kısımdı. Epitel dokunun üç derslik kısmını hallettim. iki derslik kısmı kaldı. Hücre yüzey özelleşmeleri. Onu da yarın halledeceğim galiba.
Bugün yedi buçukta uyanıp kahvaltımı yapıp sekiz buçukta kütüphaneye geldim. Biraz İnkılap tarihi dersin adını unuttum. Ya, İnkılap tarihi çıkmışlarını ezberledim. Çünkü bugün saat on ikide onun sınavı var. Ama ondan önce de iki ders fizyoloji var. O iki derse gitmek için şimdi okula gidiyorum. O iki dersin hemen bitiminde İnkılap sınavımız var. Çıktıktan sonra tekrar gelip kütüphaneye arkadaki çalışacağım.
Değil mi? Benimki de bu cihaz yaptı. O zaman ben başlıyorum. Evet.
İnkılap sınavı bitti. Ee, sorular basitti ve hepsini doğru yaptığımı düşünüyorum. Şu mediko sosyale gittim. Orada bir sağlık ocağı varmış galiba ve orada muayene olduktan sonra şimdi eczaneye gideceğim ve ilaçlarımı alacağım. Çünkü grip oldum. Sinir doku çalışmaya çalıştım ama halsiz olduğum için sürekli uykum geldi ve odaklanamadım. Böyle olmayacak. Sürekli uyuyor halde buluyorum kendimi ders çalışırken. Ağır dersler, ilk defa gördüğüm konular. Lisede gördüklerinizle hiçbir alakası olmayan. Hastayken bunları anlaması, dinlemesi o kadar zor ki. Çok zor. beş ders var. Okula gidiyorum şimdi. Dün sinir sistemi ve fizyolojinin iki dersini ve biyofiziğin üç dersini bitirmiştim. Bugün de işlenen beş dersi tekrar edip sorularını çözeceğim ve sonrasında biraz da uygulama sınavına yönelik çalışma yapacağım. Uygulama sınavına yönelik çalışma yapmadım şimdiye kadar. Bugün biraz preparatlara bakacağım. Ee, sınava iki gün kaldı çünkü uygulama sınavına. Yerine de dört gün kaldı. Konularım pek yetişecek gibi gözükmüyor. Çünkü embriyoloji kısmını full atlamıştım. Hocalar da işte nasılsa çıkmış gelmez diye. Yetiştirebilecek miyim bilmiyorum ama yine de çalışacağım. Şimdi okula gidiyorum. Derse on beş dakika kalmış. Otobüste gidecektim aslında ama gelmesine beş dakika vardı. Ben beş dakikada yolun yarısını giderim zaten deyip otobüse binmedim. Otobüse binseymiş şimdi aynı şekilde gelecekmişiz. Yürüyerek otobüse aynı anda gelmiş oldum yani. Çok da bir şey değişmedi benim için. Doğa yürüyüşü oldu birazcık.
Optimal boyun yüzde
Ders bitti ve şu an öğle arasına geçtik. Öğle yemeği arasına geçtik. Ben de bir pizza sipariş ettim. Bunu yiyeceğim şimdi. Sonra iki ders deri fizyolojisi dersi var.
Dışarıyla aramızdaki aslında kısım.
Dersler bitti. Şimdi yurda gidiyorum. Biraz dinlendikten sonra tekrar kütüphaneye gidip çalışmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet, bugün bir yere gitmedim. Yatağımda çalışıyorum. Çünkü grip olduğum için yatakta çalışması daha işime geliyor, daha kolay oluyor ve daha rahat. Ee, bugün de yarın sınav olacağı için, yani uygulama sınavımız olacağı için bir P D F oluşturmaya karar verdim. Böyle bir P D F hazırlıyorum. P D F'te preparatların görüntüleri ve hocaların dikkat çektiği kısımları eklemeye çalıştım biraz. En son halinde paylaşacağım zaten. Epitel, kıkırdak, kemik doku hazırlıyorum. Aslında bugün kütüphaneye gitmeyecektim. Odamda çalışacaktım ama tamirciler odayı mahvettiği için odadan çıkmak zorunda kaldım. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Nasıl mahvettiklerinin görselini de şu kıyıya bir yere eklerim artık. Çıkması muhtemel yerleri ve dikkat çekilen yerleri içeren bir P D F yaptım. Bu bayağı zamanımı aldı, o yüzden şimdiye kadar sabahtan beri bununla uğraştım. Şimdi bir tane daha site varmış, preparatlarla ilgili bir site. Oradaki siteyi inceleyeceğim ve sonra slaytlardaki preparat görüntülerini inceleyeceğim. Çünkü orada bazı şeyler daha netler. Sitedekiyle kıyaslanamayacak düzeyde daha iyi gösterilmiş. O yüzden onları inceleyeceğim. Yani şimdiden sonraki yapacağım çalışma daha fazla lab sınavına yönelik olacak. yirmi puan değerinde bir sınav. Şimdi sınava gidiyorum. Birazdan sınav başlayacak. on beş dakika kaldı. Ee, görüşürüz. Lab sınavından çıktım. Pratik sınavdı ve o kadar zor değil, tahmin ettiğim kadar zor yapmamışlar ama çok muallakta bırakacak üç tane soru vardı. O üç soru dışındaki yedi sorudan eminim. Yani en kötü ihtimalle on dört puan gelir oradan. Ee, beklediğim kadar zor değildi ama stres ve o anki karıştırmanın sebebiyle yedi doğru yapmış olabilirim. Açıklanınca haber ederim. Selam tekrardan. Bugün bir Mayıs ve işçi bayramı olduğu için kütüphane kapalıydı. Bu yüzden odadan çıkmadım. Bugün odada çalıştım. Dünkü sınavda yedi doğru yapmışım bu arada. on dört puan aldım yani. Hızlıca bugün neler yaptığımdan bahsedeyim. Fizyoloji için Guyton'dan biraz okuma yaptım. Sonra çıkmış kitabıma döndüm. Ee, bu kadar yaptım ve embriyoloji kısmını komple atlamıştım zaten. Derslerine de gitmemiştim. Çünkü zor bir konu ve yapamayacağımı biliyorum. Zaman da az kaldı. Sonra arka sayfadaki kalan kısımları halletmeye çalıştım. Burada sadece iskelet gelişiminin genel özellikleri ve aksiyal gelişim kısımlarını atlamak zorunda kalacağım. Bir de şu galiba eklem mekaniği. Bu üçünü atlayacağım ama geri kalanları hallettiğimi düşünüyorum. Bir de şunu yapacağım. Düz kas fizyolojisini çalışacağım. Bazı konular için özet notlar çıkarttım. Bu şekilde.
Çıkmışta hoca neyi vurguladıysa, neyin üstünde durduysa, yani mesela bazı soruları birden fazla kez sormuşlar ve onu bilmemizi gerçekten istiyorlarsa özetime onu dahil ettim. Sınavın başlamasına on beş dakika kaldı. Benim oraya gitmem beş dakikayı bulacak gibi duruyor. Yine de geç kalmak pahasına bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bu sınavdan önceki son an olacak. Sınava hazır olduğumu hissediyorum. En kötü ihtimalle kırk doğru yaparım diye düşünüyorum. altmış beş soru var. Bana da kırk beş doğru yetiyordu zaten. Artık sınav bitti. Kapanış videosunu şimdi çekiyorum. Sınavda tahmin ettiğim gibi kırk beş doğru yapmışım. Embriyoloji kısmında kaç doğru yaptım bilmiyorum ama en düşük ihtimalle kırk beş doğru yapmışım yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere.